Ne bu sıcaklık Allah'ım. Yanıyorum, yanıyorum. Nereye gitsem sımsıcak. Afrika'yı geçti burası. Oh. Oh, oh.
Türkiye kavruldu. Sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam edecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü hafta boyunca yüksek sıcaklıkların yaşandığı yurdun birçok noktasında sıcaklığın giderek artmaya devam edeceğini belirtti. 2023 yazı hafızalardan silinmeyecek. Kurak geçen kış mevsiminin ardından yaz sezonu yüksek nemle girildi. Aşırı sıcaklıklar dünyayı etkisi altına alırken Türkiye'de de hissedilir oldu. Vatandaşları bunaltan sıcaklık. Öyle ki mevsim normalinin üzerinde seyreden hava özellikle tatil beldelerinde bunaltıcı seviyeye ulaştı. Bu durum vatandaşları etkilediği kadar hayvanları da olumsuz etkiledi. Giderek artan sıcaklıkların ardından Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yeni hava tahmini geldi. Yapılan açıklamaya göre hava sıcaklığının giderek artması bekleniyor. Mevsim normalinin üzerinde seyretmeye devam etmesi beklenen sıcaklığın 4 ila 8 derece artacağı tahmin ediliyor. Meteorolojinin kentteki bazı merkezlerde yaptığı ölçümlerde nem oranında artış görülürken sıcaklık kent sakinlerinin bunaltıcı bir gün yaşamalarına neden oluyor. Haziran ayından bu yana hava sıcaklığı bazı bölgelerde 40 dereceyi aştı. İstanbul'da hissedilen sıcaklık zaman zaman 38 dereceye ulaştı. Sıcaklık rekoru kırıldı. Bu yıl dünyada sıcaklık rekoru da kırıldı. Önce 3 Temmuz, ardından 4 Temmuz dünyanın en sıcak günü ilan edildi. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.